Çatlayanlar, patlayanlar, kıskananlar bir dursun.
Ya sunun bana ne diyorsun lan?
Bittik, patates olduk.
Bir de X vermiyorsan ananı sikeyim seni.
Hadi oğlum az daha X ver ya. Oğlum bir yirmi otuz X versem var ya çok güzeldin ya. Gerçekten çok güzeldin ha. Şuna bak, dünyanın X'i burada geliyor amına koyayım. Hadi bir, bir tane ya, bir tane ya.
Pembe gel ya. Gelmiyor ya.
Bir tane pembe ya.
Karpuz. Üzüm mavi.
Ah, tekte kaldı.
Ananı sikeyim.
Şuna bak ya. Abi çok saçma sapan geliyor ya. Ananı sikeyim, kalp gelir mi lan?
Kalp.
Geldi lan.
Geldi. X.
Hadi X, X ver. Oğlum ne olur. Lan ananı sikeyim. altı X nedir ya? Of. beş free spin verdi en azından. Hadi oğlum bir tane X verin mi?
yüz X.
X verin mi? İyi, güzel X verdi yine iyi. on altı X. Ulan pembeden bir tane vermedin ya.
Pembe vermezsen var ya.
Bir tane pembe verecektin ya. İyi, kasayı bari topladık.
Bin çıkaracak mısın?
Çıkardak mı çekilek mi? Ha?
Bilmiyorum. Bin dene istiyorsun.
Ha?
Bin dene. Toparladı toparladı.
Yanlış bastım.
Belki verme bin de.
En kötü bin altı yüz kalır.
Borçlu çek
Hadi bir de bin deneyelim şimdi.
Tam bir buçuk saat olmuş ya. Üzüm. Şimdi üzüm.
Karpuz, üzüm, şeftali. Şeftali ver. Ver oğlum.
X ver. X, X, X.
İyi, iyi, güzel ya.
Güzel.
Hiç yoktan iyidir.
Çok güzel gidiyorum.
Karpuz.
Çok iyi oldu. Güzel.
İyi, kasayı topa, şeyi topladık. Bastığımızı ve biraz kârdayız. Bundan sonrası kar.
Üzüm. Muz.
X vermen lazım ama X, X, on X.
Güzel.
İyi, o da güzel. üç yüz doksan lira. Paranın kötüsü olmaz. Hadi gel bir şeyler daha.
Şeftali.
Hadi be. Neyse.
Üzüm. Mavi. Gelmedi ya.
Neyse, bu da güzel.